Aksa 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 24. hafta karşılaşması. Çatalköy Nihat Bağcı Stadı Düzkaya Mormenekşe karşı karşıya geliyor Osman Özpaşa. Karşılaşmanın hakemi yardımcıları Rüya Sakallı, Hazar Zihni Özen. Dördüncü hakem Hüseyin Eyüpler, saha komiseri Misal Saol. Mormenekşe zirve mücadelesinde lider, puan farkını korumak istiyor. Düzkaya alt sıralara düşmek istemiyor. Bu önemli karşılaşma Çatalköy Nihat Bağcı Stadı'nda güzel bir zemin. İlk devreden görüntülerimiz Düzkaya başlıyor. Mormenekşe atağı. Ceza alanı içerisi kaleci Yunus. Uzun bir pas yine çapraza. Gelişine vuruş, top yandan dışarıda. Erhan Çınar. Serbest vuruş. Direkt kaleye. Kafa vuruşu, top üstten dışarıya gidiyor. Serbest vuruş. Kafa, boşta kalan top. Erhan vuruyor, top yandan dışarıda. Mormenekşe atakta. Ceza alan içerisi çok güzel bir çalım. Bülent Tur. Bülent vuruyor, savunma izin vermiyor. Sonrasında uzaklaştırıyorlar ama köşe vuruşu. Taç atışı Fethin kullanıyor. Savunma izin vermiyor. Yapılan hareket faul. O noktada serbest vuruş. Mehmet Kuşçu faul yapan isim. Sonrasında Osman Özpaşa bir uyarı alıyor ve yedek kulübenin olduğu noktaya, dördüncü hakem Hüseyin Eyüpler'in olduğu noktaya geliyor. Yardımcı hakem Rüya Sakallı orada. Düzkaya yedek kulübesi sarı kart. Teknik direktör Ahmet Dede Korkut tepkisini dile getiriyor Osman Özpaşa'ya. Düzkaya atağı. Ceza alan dışı vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Emre Bayırlı serbest vuruş. Görüntülerimiz ikinci devreden. Yunus çıkıyor, yumrukluyor. Mormenekşe yükleniyor. Ceza alan dışı. Savunmadan seken top Yunus. Atak bu kez Düzkaya'dan. Ceza alan içerisi. Yerden orta. Gelişine vuruş, top ağlara gidiyor. Gol. Berkay. Berkay Günay. Dakika 69. Berkay'ın golü, 1-0 önde Düzkaya. Büyük sevinç Düzkaya futbolcularında. 1-0 önde Düzkaya. Yine geliyor Düzkaya. Ceza alan içerisi. Yerden vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor. Köşe vuruşu. Kafa, top ağlarda gol. Dakika 83. Mustafa Menekşeli kale alanı içerisinde savunmanın arasından sekiyor. Kafayı vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Mustafa Menekşeli'nin golü. 1-1. Eşitlik var. Dakika 83. Bu kez sevinme sırası Mor Menekşe'de.
Galibiyet için umutlanıyor kırmızı yeşilli takım. Mustafa Menekşeli'nin gol sevinci arkadaşlarıyla paylaşıyor. Ceza alan içerisi. Gelişine vuruş kaleci Yunus. Top dışarıda. Emre yükleniyor Düzkaya son bölüm. Emre vuruyor, kaleci Haluk. Önlüyor. Direkt kale alan içerisinde kafa vuruşu. Top yandan dışarıda. Ramazan. Son bölüm artık. Ertan direkt kaleye, top üstten dışarıda. Bu pozisyonda da sonuç gelmiyor. Yine Mormenekşe çıkmaya çalışıyor. İkili mücadele. Ancak son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. Düzkaya 1, Mormenekşe 1.
Hadi yürü eve gidelim.